Merhabalar, bugün akşam yemeğine harika bir somon yapacağım. Bunun için öncelikle somonlarımı kabımın içerisine aldım. Üzerine kekikli zeytinyağı koydum. Sonrasında bir yarım limon sıkacağım. Limondan sonra üzerine birazcık da tuz koydum. Şimdi bunu yarım saat kadar dinlendireceğim bu şekilde. Dinlendirdiğim balıkları fırın kabımın içerisine yağlı kağıdın üstüne koydum. Bir taraftan da patates, biber ve soğan koydum. Siz dilediğiniz diğer sebzelerden de brokoli vesaire de koyabilirsiniz. Üstüne de koyabilirsiniz ama ben üstüne koymadım çok fazla kokusu sinmesin diye. Şimdi üzerini yağlı kağıt ile kapatacağım. Islattığım yağlı kağıdımı da üzerine koydum. 180 derece fırında yarım saat kadar da hafif sulu sulu pişiyor. Ben çok sulu sulu sevmiyorum. O yarım saatten sonra üzerindeki kağıdı kaldıracağım. Bir 10-15 dakika kadar da hafif kurusun diye o şekilde pişireceğim. Şimdi fırına gidiyor. Ve balıkları fırından çıkardım. Şimdi servis tabağıma alacağım. Ve balığım servise hazır. Şu şekilde yanına pilav da yaptım. Gerçekten çok nefis kokuyor. Mutlaka bu tarifle deneyin. Deneyen herkese afiyet olsun.